Hepsinin özellikleri farklı olsa da bazı ağaçlar diğerlerine göre daha ilginç ve gösterişlidir. İşte dünyanın farklı yerlerinden on sekiz ilginç ağaç. Verdiği meyvenin görüntüsünden, şeklinden dolayı ismi top mermisidir. Şili arokaryası en eski ağaç türlerinden biridir. Kanada'da bulunan bu ağaç tam yüz yirmi beş yaşında. İhtişamıyla insanı büyülüyor. Anavatanı Madagaskar olan bu ağaç, Brezilya'da bulunuyor. Renkleriyle ateş gibi parlıyor. Oregon'da bulunan bu ağaç, daha doğrusu ağaçlara tünel denilmesinin sebebi, boydan boya bir tünel gibi sıralanmış olmasıdır. Dünyanın en büyük ağaçlarından biri olan bu ağaç, Kaliforniya'da bulunuyor. Japonya'da bulunan bu ağaç tam yüz kırk dört yaşında. Mor renginin muhteşem görüntüsüyle kendinizi rüyada gibi hissedebilirsiniz. Ayrıca bu ağaç, dünyadaki en büyük mor salkımlardan birisidir. Gövdesinin su deposu olarak görevi vardır. Görünüşüyle insanı büyüleyen bu ağaç, bu dünyadan değil gibidir. Süs olarak yetiştirilen bu ağacın gökkuşağı adını almasının sebebi, gövdesinin havayla temasa göre sürekli renk değiştirmesidir. Dallarından kök salabilme özelliğine sahip ilginç bir ağaç türüdür. Batı Amerika'nın yaygın bir türüdür. Sağlam kökleri sayesinde suyun içinde yetişebiliyor. Bu ağacın garip görünümü ve öz suyunun koyu kırmızı olmasından dolayı bu ismi aldığı düşünülüyor. Güney Karolina'daki meşe ağacı tüneli görenleri hayrete düşürüyor. Almanya, Bonn'da bulunan kiraz ağaçları çiçek açtığında görsel bir şölen başlar. yüz on beş metrelik uzunluğuyla Kuzey Kaliforniya'daki Redwood Milli Parkı'nda bulunuyor. Yaşayan en uzun ağaç olarak bilinir. Sürekli aynı yönde esen fırtına, Yeni Zelanda'daki bu ağaç kümesinin büyüme yönünü de etkilemiş. Tamamı yosunlarla kaplanmış bu Antarktika kayını ilginç görünüyor. Bu ağaçlar Sturt ailesi tarafından on sekizinci yüzyılda dikilmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımızı izlemek için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.